Samsun'un Vezirköprü ilçesindeki Şahinkaya Kanyonu ihtişamıyla herkesi büyülüyor. Altınkaya Baraj Gölü havzasında bulunan kanyon, Bakanlar Kurulu tarafından iki bin on ikide Ulusal Turizm Bölgesi, iki bin on beşte ise Tabiat Parkı ilan edildi. İlçe merkezine yirmi beş kilometre uzaklıkta yer alan Şahinkaya Kanyonu, üç bin iki yüz elli metre uzunluğu, ortalama yüz altı metre su derinliği ve üç yüz kırk metre kanyon yüksekliğiyle dikkati çekiyor. Kanyon etrafında Hititlere kadar uzanan medeniyetin geçmişinin izleri ve tarihi kalıntıları bulunuyor. Etrafında piknik ve kamp alanları, restoran ve kafelerin bulunduğu kanyonda Büyükşehir Belediyesi ile özel sektöre ait feribotlarla seferler düzenleniyor. Baharın gelmesiyle yeşile bürünen Şahinkaya Kanyonu ziyaretçilerini bekliyor.